Elinize hiç çok eski, yani ne bileyim belki de bir asırdan daha yaşlı bir kitap aldınız mı? Benim aklıma hemen dedemin kütüphanesindeki o ciltli, sırtı yaldızlı kitaplar geliyor. O anı bir düşünün, sayfaların dokusu, zamanla sararmış kağıdın o kendine has tatlı kokusu. Ve asıl sihirli olan kısım bence o kitabın kenarlarına kurşun kalemle alınmış solgun notlar, altı titizlikle çizilmiş cümleler. Bu izler o kitabın sadece bir metin olmadığını, birilerinin hayatına dokunmuş, onlarla nefes almış, yaşanmış bir nesne olduğunu fısıldar bize. İşte bugün tam da bu deneyimden yola çıkıyoruz. Bize gönderdiğiniz kaynak, milyonlarca böyle kitabın dijitalleştirildiği dev bir projenin parçası olan bir kitabın giriş sayfası. Bu kısa ama yoğun metinden yola çıkarak Google Kitaplar projesinin ardındaki felsefeyi, kamu malı kavramının o kadar da basit olmayan dünyasını ve bu paha biçilmez dijital hazineden faydalanırken bize, yani kullanıcılara düşen sorumlulukları birlikte deşifre edeceğiz.
Bu harika bir başlangıç noktası çünkü bu metin aslında göründüğünden çok daha büyük bir tartışmanın kapısını aralıyor. Mesele sadece eski kitapların taranıp internete yüklenmesi değil. Asıl soru şu, bilgiye erişim bu kadar kolaylaştığında bilgiyle olan ilişkimiz nasıl değişiyor? Bir zamanlar ayrıcalıklı olan bu mirası koruma ve paylaşma sorumluluğunu kim, hangi kurallarla üstleniyor? Bize gönderdiğim bu bir sayfalık metin aslında bu devasa soruların bir özeti gibi. Bir yanda inanılmaz bir fırsat sunuyor, diğer yanda ise hepimizin omzuna görünmez bir yük yüklüyor.
Tam da o yük ve fırsat dengesinden başlayalım o zaman. Kaynak metindeki şu ifade benim çok dikkatimi çekti. Diyor ki, bu dosya kitabın yayıncıdan kütüphaneye ve sonunda size uzanan uzun yolculuğunun bir hatırlatıcısıdır. Biliyor musun, bunu ilk okuduğumda bana biraz pazarlama metni gibi de geldi açıkçası.
Hı hı. Kulağa hoş gelen süslü bir cümle gibi.
Aynen. Ama sonra üzerinde düşününce bir kitabın sadece basıldığı an değil, nesiller boyu elden ele, raftan rafa geçerek biriktirdiği bir tarih var. Ve dijital kopya bu tarihin son halkası. Sen bu cümleyi samimi buldun mu?
O ilk tepkini çok iyi anlıyorum çünkü Silikon Vadisi'nin dilinde böyle idealist görünen ama arkasında ticari hedefler yatan ifadelere alışkınız. Ama bu özel durumda cümlenin hakkını vermek gerektiğini düşünüyorum. Bu basit bir bilgilendirme notunun çok ötesinde. Kitabı statik bir bilgi yığınından çıkarıp dinamik, yaşayan bir varlığa dönüştürüyor. O uzun yolculuk metaforu kitabın sadece içeriğinin değil, fiziksel varlığının yani o nesnenin taşıdığı tüm yaşanmışlığın da bir değeri olduğunu vurguluyor. Bu da projenin niyetini sadece metni kurtarmak değil, o metnin taşıdığı kültürel ve tarihsel bagajı da dijital dünyaya aktarmak olduğunu gösteriyor.
İşte o bagaj meselesi benim metindeki en çarpıcı detaya getirdi. Şöyle diyor, orijinal ciltte mevcut olan işaretler, notasyonlar ve diğer marjinal notlar da bu dosyada görülecektir.
Bu beni gerçekten durup düşündürdü. Yani bize sunulan şey kitabın matbaadan çıktığı günkü gibi tertemiz, steril bir kopyası değil.
Aynen öyle.
Tam tersine o kitabı yıllar içinde okuyan, ona dokunan, belki bir cümlenin kenarına çok doğru ya da bir soru işareti koyan.
Belki de sayfa kenarına bir çiçek resmi çizen insanların izlerini de kaşıyan bir dijital kopya. Bu inanılmaz bir şey.
Evet, evet.
İşte bu noktada buna bir nevi dijital arkeoloji diyebiliriz.
Dijital arkeoloji. Vay be, çok iyi bir tanım bu.
Bu yaklaşım metni ve onun yaşanmışlığını birlikte koruma amacı taşıyor. Düşünsene, Isaac Newton'ın bir kitabının yüzlerce yıllık kopyasının dijital versiyonuna bakıyorsun.
Evet.
Hı hı. Ve kenarda on sekizinci yüzyılda yaşamış bir öğrencinin karalamasıyla "bunu anlamadım" notunu görüyorsun.
İnanılmaz.
O an Newton'un dehası anıtsal bir şey olmaktan çıkıp zamanında birileri için ne kadar zorlayıcı olduğunu hissettiğin insani bir seviyeye iniyor. Metin yaşayan bir diyalog haline geliyor.
Çok doğru.
Ancak madalyonun bir de öbür yüzü var.
Nedir o?
O notu alan kişinin mahremiyetini ihlal edip etmediğimizi de düşündürüyor. Belki de o not sadece kendisi içinde. Bu da işin başka bir etik boyutu.
Bu harika bir bakış açısı. Yani sadece geçmişle bağ kurmuyoruz. Aynı zamanda geçmişin mahremiyetine de bir pencere açmış oluyoruz. Peki tüm bu tarihi belgelerin, bu notların, bu yaşanmışlığın bize kadar ulaşmasını sağlayan o yasal çerçeve ne? Sanırım burada o kilit kavrama geliyoruz. Kamu malı ya da orijinal adıyla public domain. Kaynak bunu çok net bir şekilde tanımlıyor. Hiçbir zaman telif hakkına tabi olmamış veya yasal telif hakkı süresi dolmuş bir kitap. Yani özetle yaratıcısının üzerindeki mülkiyet hakkı yasal olarak sona ermiş ve artık hepimizin, yani tüm insanlığın ortak malı haline gelmiş eserler.
Aynen öyle. Ve bu kavramın önemi yine kaynakta geçen o güzel ifadede saklı. Bu kitaplar geçmişe açılan kapılarımızdır. Telif hakkı süresinin dolması demek, o eserdeki kültürel, tarihi, bilimsel zenginliğin artık kâr amacı güden bir metadan çıkıp tüm insanlığın ortak mirası haline gelmesi demektir. Google'da bu noktada kendini bir ticari aktörden çok bu mirasın bir muhafızı olarak konumlandırıyor.
Evet, o ifade var metinde. Biz sadece onların muhafızlarıyız diyorlar.
Hı hı. Ama burada eleştirel bir parantez açmak lazım. Kendilerini muhafız olarak tanımlamaları kulağa çok hoş gelse de bu durum aynı zamanda dünyanın kültürel mirasının dijital kapı bekçiliğini tek bir dev şirketin üstlenmesi anlamına geliyor.
Evet.
Bu üzerinde düşünülmesi gereken muazzam bir güç yoğunlaşması.
Bu çok önemli bir nokta. Yani bir yandan bilgiyi demokratikleştirirken diğer yandan o bilginin anahtarını tek bir kuruma teslim etme riski var.
Üstelik bu ortak miras meselesi metinde belirtildiği gibi hiç de basit değil. En kritik uyarılardan biri de tam burada devreye giriyor. Diyor ki, bir kitabın A B D'deki kullanıcılar için kamu malı olduğuna inanmamız, eserin diğer ülkelerdeki kullanıcılar için de kamu malı olduğu anlamına gelmez. Ben bunu okuduğumda resmen aydınlandım. Yani Amerika'da serbest olan bir kitaba Türkiye'den erişirken farkında olmadan telif hakkı ihlali yapıyor olabilirim. Bu aklıma hiç gelmemişti.
Bu küresel dijital platformların karşılaştığı en temel ve en karmaşık sorunlardan biri. Bilgi internet sayesinde sınırsız ve evrensel hale geliyor ama hukuk sistemleri hala e, inatla ulusal sınırlar içinde işliyor.
Evet, çok doğru.
Telif hakkı süreleri ülkeden ülkeye o kadar farklı ki. Mesela bir yazarın ölümünün üzerinden elli yıl, yetmiş yıl veya yüz yıl geçmesi gerekebiliyor.
Anladım.
Metindeki yasalara uyun, yani keep it legal uyarısı aslında tüm sorumluluğu doğrudan sana, yani kullanıcıya yüklüyor. Google diyor ki ben sana bu kapıyı açıyorum, bu teknolojiyi ve erişimi sağlıyorum.
Ama gerisi sende.
Ama o kapıdan geçip geçmemek, geçtiğinde ne yapacağın senin kendi ülkendeki yasalara bağlı. Sorumluluk tamamen sende.
Çok net.
Bu bilginin evrensel erişilebilirliği idealiyle ulusal hukuk sistemlerinin katı gerçekliği arasındaki o derin uçurumu gösteriyor.
Sorumluluk demişken, Google'ın bu devasa ve metinde belirttikleri gibi pahalı dijital kütüphanenin kullanımı için koyduğu kurallara da bir bakalım. Bize buyurun, hepsi sizin diyorlar ama belli ki bazı şartları var.
Tabii tabii tıpkı o eski kitap gibi sayfalarını okuyabilirsin ama yırtıp satamazsın diyorlar galiba.
Aynen öyle. İlk kural da tam olarak bu. Ticari olmayan kullanım. Yani bu servis kişisel merakın, araştırmaların, kendi keyfin için tasarlanmış. Buradan kitapları indirip para kazanman beklenmiyor.
Bu ilk kural projenin temel felsefesini yansıtıyor aslında. Amaç bilgiyi yeniden paketleyip ticarileştirmek değil, onu bireyler için doğrudan erişilebilir kılmak. Bu Google'ın o meşhur dünyanın bilgisini organize etme ve evrensel olarak erişilebilir kılma misyonuyla da doğrudan örtüşüyor.
Kesinlikle.
Bu kural projenin idealist damarını korumasını sağlıyor.
İkinci kural, otomatik sorgulardan kaçının. Yani sisteme botlar veya otomatik yazılımlarla dadanıp sistemi yormayın diyorlar. Ama işte burası beni en çok şaşırtan kısım oldu.
O istisna, değil mi?
Evet, genelde şirketler sistemimizi yormayın der ve konuyu kapatır. Fakat burada inanılmaz bir istisna var. Diyorlar ki, eğer makine çevirisi, optik karakter tanıma veya büyük miktarda metne erişimin faydalı olduğu başka alanlarda araştırma yapıyorsanız lütfen bizimle iletişime geçin. Bu harika değil mi?
Gerçekten harika.
Bir yandan sistemi koruyorlar ama diğer yandan akademik ve teknolojik gelişime kapılarını sonuna kadar açıyorlar.
Kesinlikle.
Kamu malı materyallerin bu amaçlarla kullanılmasını teşvik ediyoruz ve yardımcı olabiliriz demeleri projeye bakışımı tamamen değiştirdi.
Bu detay gerçekten çok önemli ve projenin vizyonunu ortaya koyuyor. Çünkü bu, projenin sadece geçmişi koruyan bir arşiv değil, aynı zamanda geleceği inşa eden bir laboratuvar olma potansiyeli taşıdığını gösteriyor.
Evet, evet. Bir laboratuvar.
Düşünsene, milyonlarca kitaptan oluşan bu devasa metin arşivi, yapay zeka, dil bilimi, dijital beşeri bilimler gibi alanlarda çalışan araştırmacılar için paha biçilmez bir veri seti. Google burada diyor ki, bu hazineye sadece pasif bir şekilde okumak için değil, aynı zamanda aktif olarak yeni teknolojiler ve bilgiler üretmek için de kullanabilirsiniz diyor.
Yeter ki bunu organize yapalım.
Aynen, e, yeter ki bunu organize bir şekilde bizimle konuşarak yapalım mesajını veriyor. Bu, dijitalleştirilmiş geçmişin geleceğin inovasyonları için bir ham maddeye dönüşmesi demek.
Üçüncü kural da aslında bu projenin devamlılığıyla ilgili. Atfı koruyun. Yani her sayfanın altında gördüğümüz o Google filigranını, watermark'ı kaldırmayın diyorlar.
Hı hı.
Sebebini de çok mantıklı açıklıyorlar. Bu filigran, insanları bu proje hakkında bilgilendiriyor ve Google Kitaplar aracılığıyla daha fazla materyale ulaşmalarına yardımcı oluyor.
Yani bir nevi projenin kartviziti gibi.
Evet, dijital bir ekmek kırıntısı izi bırakıyor.
Aynen, dijital bir şecere gibi. Dijital dünyada içerik çok kolay kopyalanıp kaynağından koparılabiliyor.
Tabii.
Bir metin, bir resim saniyeler içinde on farklı platformda kimin ürettiği belli olmadan dolaşıma girebiliyor. Bu filigran her kopyanın kendi kökenine dair bir iz taşımasını sağlıyor. Bu sayede o metnin sana nasıl ulaştığını, hangi uzun yolculuktan geçtiğini unutmuyorsun.
Ve son olarak dördüncü ve belki de en kritik kurala geri dönüyoruz. Yasalara uyun.
Yine geldik oraya.
Evet, bunu zaten konuşmuştuk ama tekrar ve çok net bir şekilde vurguluyorlar. Ne yaparsanız yapın, yaptığınız şeyin yasal olduğundan emin olma sorumluluğunun tamamen size ait olduğunu söylüyorlar. Hatta telif hakkı ihlali sorumluluğu oldukça ağır olabilir diye de e, gözdağı vermekten çekinmiyorlar.
Tüm bu kuralları bir araya getirdiğimizde aslında bir denge arayışını çok net görüyoruz. Bir yanda tüm bilgi insanlığın olsun gibi büyük idealist bir hayal var.
Evet.
Diğer yandaysa ama sunuculara para ödüyoruz, sistemin çökmemesi lazım, başımız yasalarla belaya girmesin gibi son derece gerçekçi, dünyevi dertler bulunuyor.
Pratik kaygılar yani.
Kesinlikle. Bu dört kural işte bu iki ucu bir araya getirme çabasının bir yansıması.
Bilgiyi özgürleştirmek istiyorlar ama bu özgürlüğün bir anarşiye dönüşmemesi.
Ve hizmetin sürdürülebilir olması için de belirli bir çerçeve çiziyorlar.
Aynen öyle.
O zaman toparlayacak olursak, bize gönderdiğin bu kaynak aslında ilk bakışta göründüğü gibi sadece bir kitabın dijital kopyasının giriş sayfası değil. Bu metin, bilginin dijital çağdaki uzun ve karmaşık yolculuğunu, kültürel mirasımızı koruma çabasını ve bu küresel bilgi okyanusunda yüzerken hepimize düşen bireysel sorumlulukları anlatan modern bir manifesto niteliğinde.
Kesinlikle. Bu proje ve benzeri dijitalleştirme çabaları bizim bilgiye erişim alışkanlıklarımızı kökünden değiştirdi. Bir zamanlar sadece belirli büyük kütüphanelerin nadir eserler bölümünde özel izinlerle, eldivenlerle dokunulabilen eserlere,
Artık evimizdeki koltuktan saniyeler içinde ulaşabiliyoruz.
tam olarak bu. Ancak bu inanılmaz kolaylık beraberinde yeni düşünsel sorular ve yasal sorumluluklar da getiriyor. Artık bilgiye erişmek kolay, asıl zor olan o bilgiyle ne yapacağımızı bilmek ve bunu sorumlu, bilinçli şekilde yapmak.
O halde bu derinlemesine incelemeyi dinleyen herkesi ve tabii ki seni son bir soruyla baş başa bırakalım. Dijital olarak korunan, her detayıyla taranmış bir metnin ruhu, yıllanmış kağıdın ve mürekkebin kokusunu taşıyan o fiziksel kopyasıyla bir olabilir mi? Ve daha da önemlisi, o eski kitapların kenarlarına düşürmüş notları ekranda görmek, o notları yüz yıl önce alan kişiyle aramızda sadeden bir köprü mü kurar, yoksa bizi sadece dijital bir hayaletle mi karşılaştırır? Bu, belki de bir sonraki dijitalleştirilmiş eski kitabı okuduğunuzda üzerine düşüneceğiniz bir soru.